Clash mı?
Oğlum şey fotoğrafını lan dur bakayım ya.
He, he.
Bugün halkımızın kaderi pamuk ipliğine.
<laughs>
Dur giriş yapıyorlar.
Oyun bende ya, ben taşırım oyunu.
Ne çekiyor?
Çok rahat kasıyorum.
Sen abi kaça kaç gidiyorsun?
Şey, şey diyor, paralı ne diyor?
sıfır sıfır.
Ha, farmın iyi.
<laughs> Oyunu kontrol.
Yani abi full farm al. Bak farmları kaçırma. Bu oyunu sen taşırsın. Ben sana söyleyeyim. Kile ihtiyacın yok yani.
Yok da şey size çö- çöküyor. Baksana mide çöküyorlar.
Halkım sadece soğuğu ve zorluğu
Yok, sıkıntı yok abi.
Camiliyor.
Ben onlara barışı öğreteceğim.
Camil
Camiliyor. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Cemile Kuray.
Camiliyor Cemile Kura. <laughs> Neydi la bu? Badem. Heh.
Bir midye tava yesek mi ya?
Acıktın mı la?
Yo.
Tava burada demiyorum ki tavacı. Dolmacı olabilir köşede ama tavacı bilmiyorum.
Oğlum ortada neler oluyor? Ben bir geleyim.
Anlamak istediğim şey Tanrı
Oğlum her taraf restoran manyak burada.
Gelme abi, gelme gelme, sen farm
tarafından
Tavacı var mı midye tavacı?
yap.
halkımızın görkemi.
Dolma
Ulan restoran dolu burası diyorum. Niye olsun?
Gelmene gerek yok ortaya, farm yapsan.
Manyak mısın? Saçmalıyor musun?
bizim Kadıköy'de bile ben bildiğim üç tane var. Midye tava yapan.
Kesersin abi sen yine, biliyor musun?
İşte meyhane kültürü
Valla.
Kesersin ha. Oyna oyna, Q'nu atacaksın şimdi, kestin onu.
Çıkınca alırız la.
Helal abi, helal helal oyuncu be.
Oo desene sen kesersin de ben kaçar sandım bunu. İyi ekmekmiş bu.
Senlisin be oyuncu be.
E sen desene bana, ben başta keserim bunu o zaman.
Oğlum yemekler bilseydim ben de hoparlör getirdim.
Eğriler böyle zayıf mı?
Küçük köylü müziğimizi takılırdık.
Şey telif melif olayı varmış ama bilmiyorum.
Hop şöyle.
Bunun telifi var mı? Nostalji bu, anonim müzik ya. Bunun telifi olmaz.
Aile, kabile, onlar her şeyimizdi.
İyi iyi topladık topladık, oyun bizde.
Ben yani bunun şeyin üstüne alayım da <laughs> telif davası gönderiyor amına koyayım.
<laughs>
Beyler telif yedirtmeyin lan bana. Kısın biraz.
Bu şey la, anonim şarkı canlı yayın.
Anonim anonim.
Anonim mi bu?
Şey canlı performans.
İyi, anonimse sıkıntı yok.
Bestecileri öldü. <laughs> Faruk Nafiz çaldı. Ne bu?
Bir bu bir de Şehrazat. Amına.
Cerrah.
Kabilelerimizin bir olduğu gün dünya sarsılacak.
Abi kaç, abi kaç, abi kaç. O seni keser o canını.
Ben bir base yapayım.
Oğlum ekran bile gaming lan.
Yap abi sen base'ini ya.
Oyun ekranı.
Oğlum bu gaming ayağına ne adam çıkıyor biliyor musun? Her şeyin gamingini çıkartıyorlar.
Oo, hadi bu neyse de bu game. Biliyorum şey mi yüksek? Aslında filming daha önemli. <laughs> Filming.
Akif ne durumda?
Oğlum sandalyeden tut şeyine kadar her türlü gaming koltuk alacağı zaman fiyat
Akif iyi durumda ya.
Tabii hemen.
çarpı iki oluyor.
Tabii canım. Monster.
Geçen BİM'e gittim. Gaming gaming bir şeyler gelmiş belediye oradan buraya.
Keşke bot alsaydım ya.
Ge- Oyun mouse'u diye bir şey var. Al o zaman mouse.
Şu neymiş?
Bizim evin en büyük ileride ikinci BİM açılmış.
Rüzgarın hiddeti basınca ne oluyor?
O da lüks BİM.
<laughs> Lüks <laughs> Lüks bim.
Ciddiyim. Harbi diyorum lan.
Bim gurme.
Makro Center gibi.
üç atış yapar mısın?
Gördün mü onları hiç?
Ha. Bunu bir deneyeyim ben şu adamın üstünde.
Şey amblemi mor mu? Yoksa şey siyah mı?
Abi içeride ahşap dekorlarıyla falan.
Vallahi.
Hani klasik o mavi kırmızı BİM şey değil.
Ölümüm senin emrin ederse
O mavi kırmızı fakir BİM'i, diğeri Makro Center tarzı.
Bak ya.
Abi.
Bim X'lisi.
Ürünleri ürünleri biraz daha şey.
Efendim? Geleyim mi? Ne diyorsun?
Dolar kaç paraymış la? yedi altmış sekiz değil mi? yedi altmış altı.
barış kararları.
Bak. Şöyle simsiyah mesela.
Ha.
Geçen kaç kere önünden geçtim BİM olduğunu fark etmemişim. Yeni gördüm. Bak içerisi de böyle.
Oo oğlum BİM yoksa değişiyor mu?
Makro Center gibi.
Kabilem kuzeye barış getirecek.
Reyonlama da değişmiş.
Ha iyiymiş, böyle atıyor.
Güney bizden korksun.
Reyonlama değişmiş, içerisi değişmiş, şeyi falan böyle.
Bunlar da yok ya.
Yakında alkol de satar bu ibneler ha. Vallahi bak. Ha, klasik BİM bu işte.
Ölüm ya.
Tamam ya, ben de kastım Kenan abi.
Ya otoban falan da var. Star Fresh, Fresh, bilmem ne.
Oo.
Sen onu kesersin biliyor musun? Flash'ın var mı abi?
Neler biliyorum geçersin.
Var.
Flash'ın var. Bir anda Flash Ignite at.
Ben de fakir BİM.
Şimdi değil, şimdi değil.
Lira varsa
Dost hayırlı olur.
Ne zaman oldu?
Onlar kandaşım.
Birileri geldi.
Tuvalet gibi amına koyayım ya.
Ruh, yolumuzu göster.
Sıcağını tuvalet gibi.
Kenan abi onu dive'larsınız biliyor musun? Ama şimdi değil.
Ulan her şeyi kullandım ya. Manam yok bende.
Ya Kenan abi neden kullanıyorsun onu?
Bari çerez merez cips alalım.
Mana, manam yok. Mana verir diye bastım da.
Alırız alırız. Kuru kuru yiyordu.
Unutmuşuz tabii. Bir günde unutmuşuz.
Bassana onu abi, iteme bas. Şu iteme bas üstüne.
Tamam.
Senin pilav yanıyor galiba lan.
İyileştirir.
La pilavı unuttum lan.
Pilav kendi olur ya. Turuncu yanıyor mu?
Bak kokuyor kokuyor.
Ha?
Kokuyor.
Kokusu geliyor mu? Bakarız.
Ha, kokusu geldi.
Müzik artık hiç zevk vermiyor la.
Bana da.
Bir tane Ibanez aldım abi.
Dinlemiyorum biliyor musun?
iki bin lira verdim. Kore bir Ibanez. Güzel de bir alet. Ama elime almıyorum.
Avarosa, bana yol göster.
Ben akustik istiyorum.
Bilmiyorum akustik alsam ne olacak. Şarkı söylemekten artık hiç şey yapmıyorum.
Yok ya işte üşeniyorum iki saat böyle.
Söyleyemiyorum da zaten.
Gitarı al, raketi aç,
Anili, bize
He.
programı aç falan filan.
rehberlik et.
En azından tıngırdarsın değil mi?
Alacağım, uzanacağım direkt tıngır tıngır takılacağım ya.
Akustiğin de büyük teknelisi güzel oluyor.
Jumbo.
Büyük tekne. Şey, eee deli misin büyük tekne.
Geldiler.
Fender akustikleri var ya Fender.
Ben Master Work'a bile razıyım.
Lan lan.
Master Oğlum Master Walk'un oyun modelleri var la.
<laughs> Ölmedim. <laughs> Anam.
Çok güzel.
Savaşı kan
Ölmedim mi? Yuh, şansa bak.
Neydi o?
Ölmedim.
<laughs> Abi ama adam öldü.
Ketamine.
Ah be.
Aslında uygun fiyatlı Tekamine'ler vardı bizim World'da, artık yok.
Ay.
En kötü Takamine
Senin adam seni öldürmemek için kendini öldürttü
yedi bin lira.
Ulan iki yıl
abi.
Adam
yer alıyor.
Gördün mü?
adam çünkü adamın dibi.
Yapma ya. Çin malı Takamine.
Feda etti kendini.
Allah Allah.
Hepimiz kardeşiz.
Tamam.
Kandaşız.
Yerine o en boktan markalar
on iki on iki.
Bak
mı?
Niye oyun böyle ya? Ben nereye saldırayım onu söyle.
altmış yedide L A G diye bir marka var. L A G.
Ha biliyorum.
Fransız. Çok
Abi senin şu an bir yere saldırmana gerek yok.
Abi o ahşap falan ben yıllar önce elime aldıydım.
Lane'inde sen minyon kas.
Çok rahat.
Full minyon kas ama. Kaçırma minyonları.
Yani
Onlar sana bayağı para verecek zaten, merak etme.
Yok be valla tasarımlar iyiydi ya.
Üç göz kardeş.
Ben beğenmiştim.
ben oraya daha uygun
Doğan
Ha evet ya sound. Yani böyle rahat.
Benim can çalmam yok, can çekiyorum. Ve sen neden S S atmıyorsun Beta?
Oha onu da ben kesin lan.
Beta S S atmayı sevmiyor galiba.
Onları da istediğin modeli alacak da
Üç
Ben ortaya çökerim. Vallahi çökerim şu an ortaya.
diyebiliyor.
<laughs>
Yoksa
Bir de şey yapıyorlar ya, takas yapıyorlar. Geçen yedi tane gitar aldım böyle.
Ben de baktım son yirmi beşten sonra gaza geldim.
Kanka şu an bu adamlar burada oyalanıyor, merak etme.
Aa, ben sizinkini alsaydı yedi tane bunlar var. Dedim ki benimkinden takas yaparlar dedim.
Beta.
Yaparlar. Ulan
Alırsın onu yani.
İnternet Endonezya'nın oradaki bilgisayarcının satacak gitar gitar yedi bin. Normal bilgisayar Alex Alex Yok yedi bin şey üçüncü kalitesi.
Ne marka? Çok bunun iyi kalitesi yirmi yedi
A yediler falan şeydir zaten uçuyordur da yedi milyar da takaslı şey normalde satılırsa o kadar değildir yani.
O ses ne lan? Traktör çalışır gibi.
yedi bin lira ne?
<laughs> Kenan abi.
sıfır nokta sekiz bin lira hala.
Topluyoruz topluyoruz.
Coşturuyorsun Kenan abi.
Topluyoruz. O ses geliyor yani bak, traktör sesi gibi bir şey
Dive'larız.
Ben biliyorum.
geliyor.
Canlı sadece iki metre değil.
Hmm.
O yok. Diyorum birader.
Hangisi? Alex mi? Normal. Hangisi?
Mantık gidiyor.
Sarışın olan mı? Hristiyan olan yani.
Sen gene Müslüman mısın?
Oo, oğlum.
Oy Kenan abi please.
Belki geri gelmiyor.
Akıyoruz akıyoruz maşallah, akıyor bugün.
Neydi onun adı?
Dedim
Traktör sesi geliyor oradan Arda.
Allah aşkına Kenan abi.
neyse.
Traktör sesi geliyor.
Brian Welch, Brian Welch, Brian Welch, Brian Head Welch.
Kapat, ne varsa kapat. Oğlum o ses ne?
Şeyden geliyor, beta'dan geliyor, fan sesi geliyor abi.
Beta ne yapıyorsun gözünü seveyim Beta.
Beta'yı sustur sen.
O babası da.
Beta veya kendini sustur kanka sen.
Neyse güzel öyle.
Tamam ben susturdum.
Babam orada yedi yaşındayım.
Beta.
Kendi kılıcımızı kendimiz çizeriz.
Yirmi yirmi yirmi
Lan gittik fidledik ya. Tüh, Allah belasını versin.
Babam da elli beş yaşındaki adamın dede
Ne
Ben
gibi.
feedlemesi abi Allah aşkına.
dört bir oldu oğlum.
Bilemedin elli yedi.
E abi dört bir olunca feedlemek mi oluyor? Sen şu an takımı taşıyorsun biliyorsun değil mi?
Ama işte bu Burak'la yan yana koy. <laughs> Babam onun yanında dede gibi kalır.
Oh, daha iyi taşırdık.
Hayat neler yapmış ya.
Daha iyi taşırdın da abi taşıdın.
İşe yarıyor.
Dur lan, şu pilav mı şey oldu bakayım.
Ben sana söyleyeyim. Volkan niye yaşlanmadı?
Kim?
Volkan <laughs> niye yaşlanmadı?
Bırak lan. Götüme dönmüş etlenmiş laflar verdik.
Vallahi mı? <laughs> O kilo aldı lan. Erzurum'da bulamıyor. Erzurum'da bulamıyor, bulamıyor. <laughs>
Bırak ya, bulur Erzurum. Arayan her yerde bulur hacı.
Vay.
Irak'a git, Irak'ta bile bulursun aradıktan sonra.
<laughs> Irak'ta bulursun abi.
Beyler pilav olmuş. Aç olan yiyebilir.
Erzurum'da bilmem. Abi onun bir tek buna, bunun içine zararı var. Biraz tırlattırıyor ama aa, şu insanı yaşlandırıyor ya.
Bir de çişini getiriyor.
<laughs>
Geldim, ulti var.
Güzel olabilir de.
Haber değil mi? Şöyle bir aha haber.
Abi şöyle böyle yarak.
Aa Kenan abi! Onu salsaydın pentam vardı.
Oğlum nasıl salayım lan onu?
Uyku geliyor lan.
Neyse ya.
Penta mı? Hep sen mi aldın killleri? O kadar döşedim adamlara.
<laughs> Yok abi ben ulti attım direkt ikisini sildim aradan.
Tamam güzel.
Bir an pentam var sandım ama adam bana ulti attı kafama. Beta ne yapıyorsun Beta? Beta şu bait'i yedin mi Beta? Beta o bait'i yedin mi? Ha ölmedi.
Bir buzdoğanla dövüştüm. Ölmekten başka ne bekliyorum?
Ölseydim var ya.
Freljord'a yaraşır bir dövüş.
Kenan abi kaç. Sende büyük shutdown var.
Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Beta'da da var. Büyük değil de işte shutdown var.
Beyler su bitmiş, su almak lazım. Neyse ben şey yapınca. Kerem nerede?
Beta ne yapıyorsun?
Ne ne?
Kerem nerede? Bir yere mi gitti?
Tuvalette.
Beta ne yapıyorsun Beta? Aha ölmüyor. Ölmüyor çocuk ölmüyor.
Avarosa dediğimde
Beta ölümsüz.
Gel oğlum burada al.
annemi ve hayallerimi duyuyorum.
Bir şey yok. Çıkabilirsin kameraya, sıkıntı yok.
Beta öleceğim mi artık?
İyi, ejder de geldi. Ultiye sekiz yedi altı.
Ben oyum. O da
O niye ölmüyor lan öyle? on saat.
La siz nerede öldünüz?
Şurada.
Buzdoğan'la dövüştüm.
Ben gidiyorum item almaya.
Öldüler.
Abi siz neden öyle?
Aynen aynen iki yüz elli. Vallahi yeni geldim. Bu- Bursa'daydım.
Kanka, Beta. What are you doing Beta? Hey yo Beta.
Yokluk içinde büyüdüm.
Bursa'daydım, yeni geldim.
Yoklular.
What are you doing Beta?
Dün sabah gittim, bu akşam geldim işte ya.
Yasuo carry. iki v bir attım abi. ona dört oynuyorum.
Aynen altı asistim var, gene dördünü sen almışsın o zaman.
Aa, ölüyorum.
Buzdoğan'ın gücünü göstereceğim.
Ölüyorum. Ölüyorum, gelme. Gelme, ölüyorum. Gelme.
Tamam.
Kan keriledim burayı. Keriledim burayı. Gir. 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 Gir artık şuraya. Gir artık şuraya.
Gir bitir ya, gir bitir ya.
Ben savaşmak için yetiştirildim.
Ya abi illa o iyiye değmedi ya. Şansa bak. Ay Kenan abi oyuncu. Aa Kenan abi koru beni.
Kule vuruyor abi, kule vuruyor hayvan gibi. Buradan biraz kule çekmemiz lazım.
Ama savaşa hazır.
Kutu. İdare et kutuyla.
Şey yorum yazmışlar.
Aa abi koruyun beni.
Burası
Beta ile beni koruyun.
Koruyoruz koruyoruz.
götümüzü kazıdıra kazan görelim diye adam şampiyon.
Beta gel biz burada base atalım.
Sekizinci bölüm.
Ay.
Bugün halkımızın kaderi
Aa ben yanlış bu ilde çıkıyormuşum lan. Neyse.
Şunu keseyim ben de.
Dilerim Tanrı'dan ki
Yok lan, nasıl gittiysek öyle geldik, sıkıntı yok.
sana açık kucaklar.
Çak.
Kim kim pingliyor? Ay Kenan abi red aldı. Kuşları da al Kenan abi. Bak burayı da temizle. Kenan abi burayı da temizle.
Niye oğlum, ne yapayım o kadar şey, o kadar şey ne yapayım?
Temizle abi. Minyon minyon. Minyon hepsi. Bak minyonun artıyor.
Tamam da çok zaman kaybettiriyor.
Para veriyor hayvan gibi.
Bak adam şeyde.
Hayvan gibi para abi, para para. Ay adam bir v beş attı. Yat aşağı. Kenan abi aldı onu da ya.
E, A D C'yiz kardeş, alalım iki tane.
<laughs>
Kaçamaz.
Yani abi haklısın sen de şimdi, ne diyeyim.
Birer birleştirecek.
Abi.